Merhaba sevgili arkadaşlar. Giderek reytinglerde önemli ölçüde yükselişe geçen Gelin dizisinin yıldız çifti yine herkesi şaşırtmayı başardı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Neler oluyor? Gelin dizisi bugün Türkiye'nin en popüler günlük dizisi olarak rakiplerine fark atmaktadır. Özellikle dizinin başrol oyuncuları Cenay Türksever ile Talya Çelebi uyumları ve ortaya koydukları oyunculukla dizinin bugünkü başarısında büyük paya sahipler. Gerçek hayatta da aşk yaşadığı bilinen bu efsane çiftin sevgililer gününde ne yapacakları sevenleri tarafından merak edilmekteydi. Dizinin başrol kadın oyuncusu Talya Çelebi, kendi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla herkesin dikkatini çekmeyi başardı. Güzel oyuncu ilk olarak babası Mert Çelebi'nin hediyesini paylaştı. Canım aşkıma babasından hediye notu ile bir buket gül hediyesi herkesi duygulandırdı. Bir diğer paylaşımda yavru kedi paylaşan Talya Hanım, hayattan gelen en güzel sevgi hediyesi notunu düştü. Ayrıca ünlü çift beraber aşkın tarifini, aşk en karanlık anda bile birbirine ışık olmaktır diyerek, aşkın en anlamlı tarifini de vermiş oldular. Bizler her iki oyuncuya iş hayatlarında başarılar, özel hayatında ise mutluluklar dileriz. Peki sizce Cenay Türksever ile Talya Çelebi birbirine yakışıyor mu? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.